Konuklarımız Bodrum Belediyesi'nin Toplu Açılış Törenine hoş geldiniz.
Ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yarışır gözleri ömre bedel.
Kıymetli Yalıkavaklı hemşerilerim, hepiniz açılış törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir eserin on bin yedi yüz metrekare inşaat alanı olan beş dönümlük alanda iki yüz elli araçlık otoparkı, dört adet iş yeri, gelin odası, mutfağı, zabıta noktası, teknik hacimleri, depolarıyla beraber Yalıkavak Mahallesi Pazar Yeri ve Sosyal Etkinlik Alanı'nı Allah'ın izniyle açmış bulunuyoruz. A'dan Z'ye emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum.
Şimdi önümüzde Bodrum'da daha yapacağımız çok iş var. iki bin yirmi altıda Bodrum'a da yine büyük bir bütçe ayırdık. Bu tesis Tamer Başkanımın gayretiyle bu güzel projeye hep beraber kavuştuk. Daha da nicelerini yapacak, yapıyor zaten. Sonuna kadar onun yanındayız. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili Bodrumlular, sevgili Muğlalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tam e, dört gündür Muğla'dayım. Ortaca'dan başladık, Fethiye, Seydikemer, Dalaman, Yatağan, Marmaris, Milas, Bodrum, dokuz tane belediyemizde onlarca tesisin açılışını yapıyoruz. Yani anlayacağınız Muğla'da Büyükşehir Belediyesi çalışıyor, ilçe belediyelerimiz çalışıyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ve bundan büyük mutluluk duyuyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ilçe belediye başkanımızın ve grubumuzun, meclis üyelerimizin işbirliği içinde il başkanlığımızla birlikte götürmüş oldukları bu birlik ve dayanışma sürecinin başarıya ulaşacağından hiç kuşkum yok. Yolumuz açık olsun. Tesislerimiz Bodrum'umuza, Muğla'mıza hayırlı olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırseverlerimizin Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.